Haydi umuda, haydi haydi bolluğa, haydi haydi kazanalım haydi. Bıktık usandık haydi cana tak etti haydi haydi kazanalım haydi.
Hadi bizim için.
15 Mayıs'ta çayımızın kilosu 15 TL'dir.
Rize için heyecanımız var. Çünkü Rize için iyi şeyler söylüyoruz. Bizim iktidarımızda 15 Mayıs'ta 15 TL olacak sözü teyit edilmiş oldu. Şimdi demek ki Rizeli hemşerilerimiz bir karar verecek. Ya 11.3 kuruşa oy verecek ya da kendisine 15 TL teklif edene oy verecek. Sadece bununla ilgili de değil, çalışanlarla ilgili kadro sözü, emeklilerle ilgili Kurban Bayramı'nda verilecek ikramiye, öğrencilerle ilgili vaatlerimiz, çalışanlarla çay kanunuyla ilgili vaatlerimiz, tarım ve turizm için söylediklerimiz Rize'yi ayağa kaldıracak olan modellemelerdir. Biliyorum ben, haberim var.
Bizi iyi kazaklar bizi
Haberim var, haberim var.
İnşallah hayırlı.
Bunu dile getirdim.
15'inden sonra görüşeceğiz inşallah.
Çözeceğim bunu. Bunu çözeceğim ben.
Durdurma sinyalini verdi.
Yok baba böyle bir piyasa.
Peki bu durumda banka iflaslarının önüne geçilebilir mi?
Yani Tayyip Erdoğan iyi güzel, iyi güzel şeyler yaptı.
Faizleri
Hemşerimiz.
Ama kardeşim çok da yanlış şeyleri var.
sıfırdan bir anda işte 5'e seviyelere, yani 500 baz puanlık artışla çok hızlı arttırdıkları için de eş zamanlı olarak da piyasada likiditeyi azaltmaya yönelik olarak işte bilanço daraltma operasyonlarını başlattıkları için maalesef bankacılık krizine götürdü.
Serbest piyasa diye bir şey yok kardeşim. Biz para kazanamıyoruz. Küçük esnafız. Bana sigorta asgari ücreti yukarı çıkarıyor. Ben buraya eleman çalıştıramıyorum. Niye? Altından kalkamıyorum. Bu sefer sigortacıyı da yukarı çıkıyor.
İşte bir sürü şu anda örnek gördük ve halihazırda daha sırada bekleyen, batmayı veyahut da devralmayı bekleyen ABD'de bankacılar var.
Bunu ödeyemedikten sonra bana buraya yani işçi diyor bana 17 kişi çalıştır. İşte sigorta primini bir yarı yarıya düşüreyim diyor.
Fed, para politikasında sözle yönlendirmeyi de etkin kullanıyor.
Ben buraya 17 kişiyi nasıl barındıracağım?
Son dönemde bankanın iletişim kanalı da yara almış durumda.
Ben 100 kişiyi nasıl barındıracağım? Ben 2-3 kişiyle zor geçiniyorum buraya.
Gelinen noktada bu enflasyonun geçici noktası meselesi inanılmaz noktasından batan bankaları ve hatta stagflasyon noktasına kadar şu an.
Bizi küçük esnaf olarak hepten öldürdü. Burada büyük sıkıntılar var. Yani tamam her şey güzel oluyor ama bazı şeyler çok kötü oluyor. Tam tersi biz buna ne olursunuz oraya giden insan bunları anlatsın. Yani insanlar zor durumda. Burada kasaya bak sabahtan beri. Ha. 100 lira. Ben şimdi buraya nasıl adam çalıştıracağım?
TCG Anadolu heyecanı devam ediyor.
Nasıl çalıştıracağız?
Seni çok çok iyi anlıyorum. Dilim tutuluyor. Yani haklısın.
Ya yani yok yani. Ben sen kendi sigorta primimi ödeyemez duruma gel. Yani Bağkur'umu ödeyemez. Dükkan işletmesi var. Ben sabah saat 7'de açıyorum, akşam 10'a kadar buradayım.
Evet, Nihan Koyuncu Yontar, Türkiye'nin büyük gururu, SİHA bebesi, yerli milli üretimimiz.
Bak 7'de açıyorum, akşam 10'a kadar. Bu normal bir insan çalışmaz ya. Niye ayakta durabilmek için?
Çarşamba günü TCG Anadolu İzmir Körfezi'ne
Para kazanabilmek için.
Yani bu vergiyi en düzeyde, en güzel yüzeyde şekilde benden alıyorsun. Zenginlere peş çekiyorsunuz. Böyle bir şey yok baba, böyle bir sistem yok. Ben de bir şey Tayyip Erdoğan'a da karşı değil. Ben sisteme karşıyım.
Haklısın, haklısın.
Ya ve beni oraya savunacak, bu sistemle beni savunacak kişilere hastayım ben. Beni bu şekilde savunacak, oraya yumruğunu masaya vuracak insanlara ben her zaman oyum onundur yani.
Benim sesim de senin sesin olacak. Ben onun için geziyorum.
İnşallah. Teşekkür ederim.
7/24 ara açık telefonum benim.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Senin sesini taşıyacağım, namus sözü veriyorum kardeşim.
Tamam. Namusun başımın üzerine.
Hadi bakalım. Allah'a emanet olun.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
İnşallah her şeyi düzelteceğiz.
İnşallah.
Sağ ol, sağ olasın. Teşekkür ederim. Yok, çok gezmemiz lazım, çok çalışmamız lazım. Rize'ye heyecanı vermemiz lazım. Veriyoruz da yani. Rize'de bir böyle ciddi bir umut var, büyük bir güzel bir heyecan var. Sayenizde de daha da artıracağız, büyüteceğiz. İnşallah. Tamam.
Tayyipçiyim daha Türkçesi. AK Partili değilim.
Tamam abi. Tamam abi.
Tayyipçiyim. Ben önce memleketimi düşünürüm.
Doğru.
Yani şu andaki fikrimi sorarsanız
Evet abi.
Cumhurbaşkanı'na oyumu vereceğim, milletvekiline vermeyeceğim.
Abi Allah razı olsun. Şöyle. Tabii Cumhurbaşkanımız geldi burada 11.30 dedi. Ama biz adaylar olarak ve genel başkanımız da bunun en az 15 TL olması gerektiğini söyledik. Ayın 10'unda Ekrem İmamoğlu Başkanlar Rize Meydanı'ndan bunu tekrar edeceğiz. Hakkı budur çayın, hakkı, hakkı budur.
Yani bu kadar, yani biz bu öyle kolay toplanan bir şey değil.
Hakkı budur. Bu kadar devalüasyona mantıksız bir Şimdi Rizeli de bizi değerlendirirken 11.30'u mu seçecek, 15'i mi seçecek?
Bu kadar masraflar, bu kadar şey.
Kendi takdirinde biz gene bir şey demeyeceğiz ama biz Rizeli'nin iyiliği için uğraşıyoruz. Mesele budur.
İnşallah.
Allah'a emanet olun.
Gönlümüzden bir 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 geçiyor.
Allah'a emanet olun. Takdir sizin.
Tabii ki yaklaşık bir aydır, daha öncesi de var, aday adaylığımızda daha öncesi de var. Rize'de sahadayız. Cumhuriyet Halk Partisi Millet İttifakı olarak sahada insanları dertlerini dinleyerek, esnafımızın, tüccarımızın, işçimizin dertlerini dinleyerek geçiriyoruz. Ve ben daha önce 4 seçime katılan bir insan olarak, Kenan Bıyık olarak şunu söyleyeyim. Toplum biraz sessiz kalsa da çok büyük bir teveccüh var. Ben inanıyorum ki 14 Mayıs günü 15'inde Rize'de de Türkiye'de olduğu gibi bahar bir havası gelecek, adalet gelecek, hukuk gelecek, insanların yüzü gülecek. En azından dün Sayın Genel Başkanımızın, 13. Cumhurbaşkanımız artık ifade etmek istiyorum, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun çayla ilgili verdiği demeç bugün sahada gördüğümüz insanların tamamını memnun etmiştir, mutlu etmiştir diye görüyorum. Ben çarşamba günü gecesi kendisine bir mesaj attım. Mesajımda şunu yazdım. Sayın Genel Başkanım, Sayın Cumhurbaşkanım, Rize'de 11 lira 30 kuruş çaya verildi. Siz bunu 14 lira yapar mısınız diye bir mesaj attım.
Bir buçuk saat sonra bana bir cevap geldi. Kenancığım niye 14 istiyorsun, 15 lira olsun deyince havalara uçtum ve bunu çok dostlarımla da paylaştım. Bugün bunu çoğu arkadaşlarıma gittiğimiz STK'larda ve ziyaretlerde anlatınca ben kendisine şunu söylüyorum. Rizeli adına Allah razı olsun. Çünkü Rize'nin olmazsa olmazı çay. Şimdi kısa konuşayım biraz fazla zamanınızı almadan. İtibardan tasarruf olmaz diye bir cümle kullanan birileri var. Rize'nin de çayı ve çayı itibarımızdır. Yani Rize'nin itibarı çaydır ve itibardan, çaydan tasarruf olmaz. Biz bunu bekledik ve bize bunu Sayın Genel Başkanımız müjdeyi verdi. İnşallah çarşamba günü alanda da Sayın Ekrem İmamoğlu Başkanımız bunu bir kez daha teyit edecektir. Aynı zamanda taşeron işçilerimiz bir müjde beklemektedir. Onlara da bu müjdeyi vereceğiz. Türkiye'de aydınlık günler, aydınlık yarınlar bizi bekliyor. Hiç kimse kavga etmeden, provokatörlere uymadan çalışmamızı devam ettiriyoruz. Sessiz, sakin, farkında mısınız? Bir müzik dahi yok. Sessiz, sakin, insanların arzuladığı seçim ortamı da bu zannediyorum. Bunu gerçekleştiriyoruz. Fazla gürültü etmeye, gürültü kirliliği yapmamaya özen gösteriyoruz. İnşallah her şey güzel olacak, her şey güzel olacak, her şey güzel olacak. Teşekkür ediyorum.
Evet, sokaklardayız, alanlardayız, Rize'nin her yerindeyiz. Seçime 8 gün kaldı, heyecanımız yüksek, kazanacağımızı biliyoruz. Bu özgüvenle sokaklarda Rizeli'nin hakkını vermeye geliyoruz. Esnafımızın çektiği sıkıntının farkındayız. Ailece çalışan, 3 kişiyle bir işletmede ailece çalışan insanların kasalarına daha saat 12-13 olduğu halde para girmediğini gördük. Bu insanlar, bu esnaf Rize'nin her tarafında aynı durumda. Esnafın üzerindeki yükü alacağız, vergilerle alacağız, stopajda alacağız. Bizim beyannamelerimizin içinde zaten bunlar var. Esnafımız da rahat etsin. Hiç merak etmeyin, alacağız. Sadece esnafımız değil tabii. Bu arada Çaykur çalışanlarımız rahat etsin. Çaykur çalışanlarımız için kadro müjdemiz devam ediyor. O sorumluluğumuz var. Genel Başkanımız bunun taahhüdünü verdi. Çayla ilgili söylediğimiz, arkadaşlarımızın da söylediği, seçim kampanyası başladıktan itibaren dillendirdiğimiz yaş çay taban fiyatının 15 TL olması hususu, kotanın kalkması meselesi, ya Çaykur için düzenleyeceğimiz kanunla üreticinin, tüketicinin, çalışanının tamamının haklarını koruyacağımız gün yakındır. 14'üdür. 14'ünden sonra 15 Mayıs'ta çay 15 TL diyerek Rizeli'ye biz müjdemizi zaten verdik. Bunu da Cumhurbaşkanı Yardımcımız Ekrem İmamoğlu'yla ayın 10'unda Rize Meydanı'nda tekrar duyacaksınız zaten.
Mayıs ayı müjdeli ay diyebilir miyiz?
Mayıs geldi mi bahar geldi demektir. Bahar geldi mi 13. Cumhurbaşkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun iktidara geldi demektir.
3 bayram.
Ve ikinci bayramda da tabii elbette ki Kurban Bayramı'nda da emeklilerimize 15.000 TL ile kurban içinde destek geldi demektir. 8 gün kaldı. 8 gün sonra bahar var. Müjdeler olsun. Geliyoruz, Rize'nin hakkını vereceğiz. Çok teşekkür ederim.
Tüm Türkiye hakkını alacak.
Çok teşekkür ederiz.
Tüm Türkiye hakkını alacak, Rize'de alacak.
Arkadaşlarımızla birlikte sahadayız. Bütün arkadaşlarımız burada. Her yerden, her koldan çalışıyoruz. Kendinize iyi bakın, iyi günler.